TV KAYA, sağlam bilgi, sağlam haber.
Kamp çok güzel gidiyor. Bu kamp, bu etapta daha çok fiziksel olarak biraz da oyun mentalitemizi anlamak adına biraz zorlu. Fakat çok güzel gidiyor. Yeni sezona çok iyi hazırlanıyoruz. Memleketime geldim. Çok çok adapte oldum. Takımda arkadaşlık da çok güzel. Hep bir aradayız. Yemekten sonra, yemekten önce, idmanda. Bunun adına çok güzel bir adım bu. Takım olarak çok iyi gidiyoruz. Çalışmalarımız da idmanda da çok güzel, çok sıkı çalışıyoruz. Umarım güzel olur. Tabii ki küçük yaştan beri, Galatasaray altyapısından beri hep hedefim Avrupa'ydı. Tabii bu zaman geçtikçe biraz da düşündürmeye başladı beni. Fakat hala hedefim değişmedi. Yine tekrar orada oynamayı çok istiyorum. Belki bu Samsunspor'la nasip olur. Süper Lig'e çıkarız. Belki ondan sonra Avrupa'ya gideriz. Şu anda tek isteğim bu. Taraftarımıza mesajım bizi saha içinde, gerek özellikle saha içinde, saha dışında da tabii ki destekliyoruz. Saha içinde, özellikle maç içinde beraber oynayıp, beraber hücum, beraber defans yapmalıyız. Sürekli bize itici güç olmalı lazım. Hep birlikte güzel güzel başarılar kazanmak istiyorum. Tabii ki bir gün önümün hayatımda kesişeceğini biliyordum Samsunspor'dan. Belki erken olabilir, belki geç. Bence şu an doğru zaman. Ve bunda da başkanımızın çok büyük payı var. Beni aradığında konuşmasıyla, söylediği şeylerle beraber yola çıkmak istedi. Ben de bu yolda onunla olmayı tercih ettim. Umarım sonu güzel olur. Öncelikle 50. yılımız kutlu olsun Samsunspor'umuzun. Çok güzel görüntüler vardı. Ben daha önce de takip ediyordum her yıl dönümünde. Çok güzel, çok güzel görüntüler gördüm. Çok duygulandım açıkçası. Çünkü hep daha önce başka formalar altında bunu takip ediyordum. Bu sene nasip kendi formam altında, Samsunspor forması altında bunu takip ettim. Bu benim için daha duygulandırıcıydı. Umarım tekrar o meşaleleri sezon sonu şampiyonlukta yakarız. Zaten oyun tarzım birazcık mücadeleci, top oynamayı seviyorum. Bu sene de takım için elimden ne gelirse onu yapacağım. Hocam bana ne görev veriyorsa, hangi özelliğimi daha çok istiyorsa, hangi tarzımı daha çok istiyorsa ben onu yansıtacağım. Bu sene umarım tüm takım olarak taraftarlarımızı, camiamızı gururlandırırız. Sezon sonunda şampiyon olmayı çok istiyoruz.
Kampımız güzel geçiyor. İlk Samsun'da toplandık. 4-5 günlük bir hazırlığımız oldu orada. Sonra Kayseri'ye geldik. Burada her şey güzel gidiyor. Antrenmanlarımız yoğun geçiyor. Yani güzel geçiyor diyebilirim. Yoğun geçiyor ama güzel geçiyor. Yani transferlerle uyumumuz çok iyi. Hemen kaynaştık diyebilirim. Aile ortamı oluşturduğumuzu düşünüyorum. Bunun için tabii erken ama böyle bir şey olduğunu düşünüyorum. Şu an her şey çok güzel gidiyor. Yani daha da uyuşacağımızı düşünüyorum ama şimdilik her şey güzel gidiyor. Geçen sezon bir sezon boyunca antrenman, maç sürekli yoğun geçtiği için tabii dinlenme fırsatı buldum. 7 gün, yani bir hafta 10 gün ailemle vakit geçirdim. Ama sonrasında çalışmalara başladım Özel Hoca eşliğinde.
Güzel bir çalışmamız oldu. Her gün çift antrenmanla buraya hazırlanmaya çalıştım. Kampa da hazır geldiğimi düşünüyorum ama burada da çalışmalarımıza devam ediyoruz. Ya hedeflerim tabii genç oyuncu olarak yani takımdaki diğer abiler gibi şampiyonluk yaşamak istiyorum açıkçası, özellikle Samsunspor'la. İnşallah bu hedefimizi de gerçekleştirebiliriz. Konuşmamın başında da söyledim. Her şey çok güzel gidiyor. Önemli olan aile ortamını, arkadaşlık ortamını oluşturmak gerekiyor. Bunu da şimdiden oluşturduğumuzu düşünüyorum. Hedeflerim dediğim gibi inşallah Samsunspor'da bu sene şampiyonluk. Yani mesajım tabii ki de var. Taraftarımız bizim için çok önemli bir destek. Bu sene onlarla şampiyon olacağız olursak. Çünkü hep beraber başarmamız gerekiyor. Bizi desteklemelerini açıkçası istiyorum. Her zaman destekliyorlar. Bu sene ekstra desteklemelerini istiyorum. Çünkü bütün futbolcular olarak, yönetim olarak, hocalar olarak yani herkes bir hedefe kilitlenmiş durumdayız. Onlarla beraber inşallah şampiyon olacağız. Geçen senenin ilk haftaları çok güzel geçmişti benim adıma. Taraftarın da beklediği Ali aslında onu biliyorum. İnşallah da geçen senenin ilk haftalarında olduğu gibi bunu bütün sezona yayarak eski Ali Ülgen'i herkese izleteceğim inşallah.
TV Kaya, sağlam bilgi, sağlam haber.